Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Güzel bir hafta olsun. Dilek ritüelini merak edenler için yarın e, paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Merak etmeyin. E, çok güzel bir ritüel olacak. Dilek ritüeli arkadaşlar. Tamamen odaklanmanız gereken bir dilek ve yapmanız gerekenleri size birebir söyleyeceğim. Ben bunu geçen sene yapmıştım. E, ve dileğim oldu. Onu söyleyeyim. E, iyi niyetle yapmak çok önemli ve inanarak yapmak çok önemli. Ve yarın sizle paylaşacağım. E, inşallah herkes kalbinden geçen dileği tutar e, ve hayırlısıyla olur inşallah diyorum sevgili arkadaşlarım. Bakalım şimdi bu akşamki kahve falınızda neler çıkacak sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Abone olmayı düşünenler için de lütfen abone olduktan sonra zil bildiriminizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın sevgili arkadaşlarım. Beğenen, abone olan, yorum atan herkese sonsuz teşekkürler. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım. Hiç vakit kaybetmeden şöyle şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, dereyi görmeden paçaları sıvayan bir insan var. Ee, sanki daha çok yolun başındayken e, o kadar çok bu yaşadığı şeyi dillendirmiş ki. Dillendirdiği için e, şu anda o kendini kandırıyor aslında. Olan bir şey yok. Gerçekten olan bir şey yok. E, çünkü belki de bir mal alacaktı, bir mülk alacaktı e, ya da bir işe sahip olacaktı. Ama baştan o kadar çok dillendirmiş ki bu isteğini, dileğini. E, sanki şu anda bir hayal dünyasında boş boş dolanıyormuş gibi sevgili arkadaşlarım. Bu da işte dereyi görmeden paçayı sıvadığı için e, bu yaşadığı güzel şeyi, aslında belki de bir daha hiç yaşayamayacağı şeyi e, çok fazla dillendirmiş. Ve bu yüzden de e, bu kişinin işi şu an için sallantıda çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bu bir erkek. E, ve dediğim gibi karşısındaki insanlar da çok iyi niyetli insanlar olmadığı için bu kişiyi göze getirmişler arkadaşlar. Yani erkek olsun kadın olsun e, güzel giden bir işiniz varsa karşı tarafta art niyetliyse muhakkak ki o işiniz yarım kalıyor arkadaşlar. Yani bir göz, e, bir nazar muhakkak değiyor. O karşınızdaki kişinin kesinlikle iyi niyetine bağlı. Şimdi e, bakın bugünlerde özellikle bu hafta içinde e, evinize kapınıza gelen dilenciyi, kapınıza gelen komşunuzu, e, aç olanı, bir şeye ihtiyacı olanı asla boş çevirmeyin arkadaşlar. Bunu çok samimiyetimle söylüyorum. Bakın burada bir kapınızda bir kadın belirmiş. Ya da trafikte gidiyorsunuz, bir kadın sizden yardım istedi. beş lira istedi, on lira istedi. Çıkartıp verin. Ee, onun size geri dönüşü kat ve kat fazlası olacak arkadaşlar. Ee, bakın ellerini şu şekilde yapmış ee, ve size onun tek edeceği bir dua sizi belki bütün kötülüklerden, kazalardan, belalardan koruyacak sevgili arkadaşlarım. Özellikle bu hafta kapınıza geleni, yolda denk geldiğiniz kişiyi, sizden bir yardım isteyeni asla boş çevirmeyin. Ee, kaç para varsa, beş liranız varsa iki lirasını verin arkadaşlar. Bunun dönüşü size çok daha güzel ve kat ve kat fazla e, size geri dönüşü olacak sevgili arkadaşlarım.
Burada kelebek misali uçan bir insan var. Daldan dala. E, kelebeklerin ömrü de e, uzun olmaz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. E, şöyle söyleyeyim. Ya bir ilişkiye başladınız, karşı tarafa güvenmiyorsunuz. O ilişki bir iki ay sonra sona erecek. E, ya da gerçekten bir iki aylık bir arkadaşlık yaptınız, sona erdi. E, çünkü karşınızdaki kişi kelebek misali çıkmış arkadaşlar. Oradan oraya konuyor. Asla e, soğukta kışın yaşayamıyor. E, sadece e, yaz aşkı gözüyle adlandırabilirsiniz bu kişiyi. Bu yaşadığınız şey her neyse e, şu anda bir çıkmaz da e, ama bu karşı tarafın hiç umuru bile değil. Bu normal hayatına e, yine bir şekilde devam ediyor sevgili arkadaşlarım. Yani biliyorsunuz hiçbir şey söylemekten çekinmem. E, şu anda da e, bu dünyada e, kendi etrafında aslında dönüyor. Kendi ekseninde dönmeye devam ediyor. Etrafındaki insanların üzülüp üzülmemesi e, bu kişi için şu an itibariyle çok da önemli değil gibi çıkmış sevgili arkadaşlarım. Bakın e, burada çok e, rahatsızlık yaşayan bir kadın var ama diyorsunuz ki sevgili erkek kadın takipçilerim, ne olursa olsun ben onu sırtımda taşırım, her yere götürürüm ama asla yarı yolda bırakmam dediğiniz kişi ufak bir rahatsızlık yaşamış e, ve gerçekten şu anda da sizin sırtınızda çıkmış. Her dediği yere bu kişiyi siz kendiniz götürüyorsunuz. E, bütün bakımlarını kendiniz yapıyorsunuz. Bütün masraflarını siz karşılıyorsunuz. E, Ve şöyle söyleyeyim, bu kişinin e, sorumluluğu, yükü size aslında bir yük olmuyor, bir ağırlık olmuyor arkadaşlar. E, siz bunu seve seve, kalbinizden geçerek, gönlünüzden geçerek yapıyorsunuz. E, belki de bu sizin anneniz ya da ablanız ya da anneanneniz, babaanneniz de olabilir. Yani severek ve isteyerek yapıyorsunuz ve bu kişinin çok fazla hayır duasını alıyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Bir kadın ama o kadını böyle saçlarından tutup öyle bir yolasınız var ki, yani hayatınızı çok fazla kirleten bu kadın arkadaşlar. Ne güzel her şey yolunda giderken pat diye bu kadın belirivermiş, çıkıvermiş. Hayatınızı alt üst etmiş, gitmiş. O hayatına güllük gülistanlık devam ederken bütün sıkıntıları şu anda siz yaşıyorsunuz. Ee, yani bu kadına karşı içinizde dinmek bilmeyen bir öfkeniz var. Ee, ve tabii ki böyle bir şey olduysa da son derece de haklısınız. Ee, ama o kadını denk geldiğimiz zaman e, çok şeyler yapacağım diyorsunuz yani. Hani bir şey yapmanız gerekiyor, ona bir zarar vermeniz gerekiyor. Ve zarar verdiğiniz zaman içiniz biraz soğur ya. Sizin de aynı bu şekilde ve bir karşılaşma var. Hem de çok kalabalık bir yerde. Çok böyle e, nadir, sakin bir yerde değil, kalabalık bir yerde bu kadınla karşılaşmanız var. E, dediğiniz gibi elleriniz de o kişinin kafasında arkadaşlar. E, yani bir saç yoluşması mevcut şu an itibariyle görünüyor arkadaşlar.
Megafon çıkmış burada. Allah Allah. Çok ilginçtir ki. Bağırıyorsunuz, bağırıyorsunuz, sesinizi duyuramadığınız birisi var. E, bu duyuramadığınız kişi e, gerçekten duymuyor arkadaşlar. Ya size karşı kulaklarını tıkamış, kapatmış ya da siz bu kişiye çok ulaşmak istiyorsunuz, aramak istiyorsunuz, sormak istiyorsunuz ama bir türlü ulaşamıyorsunuz. E, ya her yerden engellemiş ya da gerçekten kulaklarını tıkamış. E, siz böyle e, anaç arı gibisiniz arkadaşlar. Kraliçe arı gibi. Çok çalışmayı seviyorsunuz, üretmeyi çok seviyorsunuz. Ne olursa olsun, evde dahi olsa, dışarıda bir işiniz olmasa bile arkadaşlar. E, yalnız bu kişinin size karşı duyarsız kalışı e, sizi dinden imandan çıkartıyor arkadaşlar. Çok da böyle e, hani böyle bağırırsınız, bağırırsınız, e, sesinizi duyuramazsınız ya. E, bu kişi de size karşı böyle olmuş. Kör ve sağır, dilsiz arkadaşlar. Ya bunu isteyerek yapıyor sizi çatlatmak için e, ya da gerçekten bir problem var. Ciddi bir problem var. Yani bunu sakın göz ardı etmeyin sevgili arkadaşlarım. E, o size kör, dilsiz ve sağırsa eğer arkadaşlar, siz de ona artık daha fazla ses çıkartmamanız gerekiyor. E, yani demek ki bazı şeyleri o bitirmiş. Yani asıl sıkıntı burada aslında. Bitirdiği için bir sıkıntı var. Bir erkek bir kadının çok hararetli tartışmasına denk geliyorsunuz bu hafta arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeyim, sizin hanenizde e, aslında hiç yoktan bir sebepten değil, gayet de tartışması gereken bir konuyla alakalı e, bir tartışmaya çok e, şahit olacaksınız ama sakinleştirmeye çalışsanız da iki tarafta asla mümkün değil. Sakinleşmiyorlar çünkü karşı tarafın maddi bir kaybı var. Ya bunu ağzından kaçıracak bu kadına e, ya da bu kadın gerçekten dışarıdan bir yerden öğrenecek e, ve kesinlikle bu maddi kayıpla alakalı bir hararetli tartışma. Ağızlar nasıl açılmış biliyor musunuz? Ördek ağzı gibi arkadaşlar. Sanki hiç susmuyor. E, bu şekilde çıkmış ve bunu birebir yaşayacaksınız. E, şimdi şöyle baktığımızda bakın şu yeni yıldan önce diyorsunuz ki acaba hani e, sevdiğim kişi ya da eşim, e, nişanlım e, dışarıda çalışıyor, acaba gelebilir mi? Yeni yılı birlikte geçirebilir miyiz? yüzde doksan e, mümkün arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Böyle bir ihtimal var. E, ama şöyle söyleyeyim. E, karşı taraf e, çok da bu hevesli değil gelmeye. E, yani aslında hayatında başka birisi olduğu için değil. E, ya yollardan dolayı ya da bu virüsten dolayı e, ya da gerçekten gelmek istemediği için. Şu an itibariyle e, bir karamsar. Hani bazen gideyim diyor, bazen gitmeyeyim diyor, otur oturduğun yere diyor ama e, bu kişi gelmeyi planlıyor. Ve bence gelecek arkadaşlar. Yani siz yeni yıla sevdiğiniz kişiyle girmeniz çok mümkün. E, şu an itibariyle gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlarım.
Yalnız yüreğinizin kabartısı hamurun mayalanması gibi olmuş arkadaşlar. E, bir mayalanma var, hamur mayalanması. E, şimdi bunu nasıl e, börek yaparsınız? Dinlendirdikten sonra değil mi? Siz dinlenmeden bir insana patlayacaksınız. Yani o yüreğiniz nasıl kabarmış biliyor musunuz? E, bu kabarıklığı gidermek için muhakkak birisine patlamanız gerekiyor. E, ve ilk gördüğünüz kişiye patlama yaşayacaksınız. O kişiyle bir sorununuz olduğu için değil, tesadüfen o denk geldiği için. Yani aslında şanssız bir karşılaşma olacak sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şu da tabağımız. Böyle gözyaşı sel olmuş arkadaşlar. E, bu gözyaşının sel olması şöyle söyleyeyim. E, sizin bakın iki ev var. İki farklı ev ama sanki birbirine çok yakın ev. E, bu iki ev arasında bir alışveriş olmuş ya da olacak. E, buradan kazanan siz çıkacaksınız ve buna bağlı olarak da e, bir sevgili arkadaşlarım gözyaşınız var. Hani sular seller gibi akıyor diyorlar ya. E, sular seller gibi. Burada dans eden bir çift var ama bu bir evlilik teklifinde mi yoksa bir söz akşamı mı e, yoksa bir yeni yıl günü mü bilemiyorum arkadaşlar, bu tarihi tam olarak e, kestiremedim ama bir dans pozisyonu var burada. E, İnşallah e, güzelliklerle olsun ki bu dans gerçek olsun sevgili arkadaşlarım. İnşallah sevdiğiniz kişiledir. E, yalnız bakın burada bir tabanca çıkmış. Şu anda namlunun ucunda olan sizsiniz arkadaşlar. E, yani hedef sizsiniz. Hedef sizi göstermişler. E, bir konuyla alakalı bağlantınız var mı yok mu bilmiyorum. Bir erkeğin cephesinde olan şu anda kişi sizsiniz. Ve namluyu size doğrultmuş. Hiç araştırmadan bir kişinin sözüne çok inanmış e, ve namluyu size doğrultmuş. Şu anda beklemede sizin bir hamle yapmanızı bekliyor. İnşallah o kişiye karşı bir hamle yapmazsınız sevgili arkadaşlarım. Yaptığınız anda gerçekten de bu kişiyle karşı karşıya gelip bu kişinin tepkisini alacaksınız. Ee, ki hiç suçunuz olmamasına rağmen sevgili arkadaşlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, kötülük düşünenler bir an önce kötülük bulsun. Ee, Allah'ım gerçekten bizi kötü insanlarla denk getirmesin. Ee, ve bir an önce de o kötü insanlar kendi pisliklerinde boğulsunlar arkadaşlar. Ne diyeyim? Bu kadar kötü insanın içinde e, iyi insan bulmak artık o kadar zor ki. Hakkımızda hepimizin hayırlısı olsun. Hepinizi seviyorum. Yarın görüşmek üzere sevgili arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.